Gülüzar Köker bin dokuz yüz altmış sekiz yıllarında Temmuz aylarında kocasıyla oğlunu üç ara, üç ay arayla e, kaybetti. Kızlarını, bacım kendi şartlarıyla Gülüzar Köker hiç kimselere bir boyun bükmeden, sırrını kimselere demeden bu hayata çocuklarını kendi halince bir ev sahibi, bir aile sahibi yaptı. Ondan sonra kendisi de seksen beş yaşlarında, işte bundan bir hafta önce kendi vefat etti. O vefat ettikten sonra bizlerin haberi yoktu. Kendisi o günkü oğlunun gereken cücük sapan lastiği, darağı, su eşyalarını saklamış. Biz hiç görmedik, kimselere dememiş. O arada kocasının da yani böyle bir atkı falan onları saklamış. Ölmeden bir hafta on gün evveli kendi açıklamış, işte benim bu e, ailem, bu oğlumun her gün eşyaları var. Bana mezarımın yakınına defnedin demiş. Biz de o şartlarda Gülüzar Köker'i defnederken kendinin o vesi, vasiyet ettiği eşyalarını mezarının yakın bölümüne gömdük. Şu an Gülüzar Köker'in oğluyla kocasının mezarının yanındayım. Alt tarafında bir çam ağacı, üst tarafında bir çam ağacı. Bunu ikisini bir kendi haliyle birleştirmiş. E, Tam yani dört dörtlük yapılı değil de kendi halinde demirletmiş. E, Kendi de ikisinin başucunda üçü bir üçgen şeklinde bir mezarlıkları vardır.